Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuh. El Arabiyyetü Beyne Yedeyk serisinin ikinci cildinin birinci ünitesindeyiz. Tercüme etmeye devam ediyoruz. Burada kalmıştık. El Vahdetül Ula Et-Dersü Thani, ikinci ders. Ama önce ayet-i kerime var. Kıyamet suresinin üç ve dördüncü ayeti. Bunun mealini verelim. Sonra devam edelim inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Eyahsebul insanu ellen necma'a izâmeh. Eyahsebul insanu, İnsan zannediyor, zannediyor mu? Ellen necma'a, birleştiremeyeceğimizi, neyi izâmehu, onun kemiklerini birleştiremeyeceğimizi mi zannediyor? Devamında bela, evet, kadirine gücümüz yeter. Ala en nüsevviye, onu yapmaya, benanehu, kemiklerini tekrar birleştirmeye, yapmaya gücümüz yeter. Kıyamet Suresi ayet üç ve dört. Evet, şimdi devam edelim. Et-tedribul evvelü, birinci alıştırma. Ayet-i kerime burada arkadaşlar. Video boyunca durabilir. Siz de buraya bakıp ne manaya geldiğini ve hatta ezberleyebiliriz. Çok kısa olduğu için. Eyahsebul insanu ellen necma'a izâmeh bela kadirine ala en nüsevviye benane. Sadakallahul azim. Bunu ezberleyebiliriz. Et-tedribul evvel, birinci alıştırma. Da' alamete sah, savab, ev alamete hata, thumma sahih el hata. Es-savab, doğru olan da buraya yaz. Buradaki yanlış olanlardan doğru olanları buraya yaz. Es-sadikatan, iki arkadaş, kız arkadaş. Teteşabehan, benzerler, benziyorlar. Ve tahtelifan, ve farklıdırlar. Evet, benziyorlar. Nerede benziyorlar? Hemen bakalım. Fi teskunan fi hayyin vahid ve tedrusan fi camia vahide. Evet. Teskunan fi hayyin vahidin ve yedrusan tedrusan fi camiatin vahidetin. Buraya yazacağız. Bu şekilde. Bu teteşabihan. Tehtelifan, muhtelif oldukları, yani farklı oldukları yer neresi? Fezeynebu nahifetun cidden ve Meryemu seminetun cidden. Evet. Zeynep nahife ve Meryem semine cidden. Bu şekilde yazabiliriz.
Burası da tahtelifan ikinci kısım. Turidu Zeynebu en yengusa veznuha. Zeynep en yengusa azaltmayı, veznuha kilosunu azaltmayı istiyor. Peki bu şekilde mi? Turidu Zeynebu en yengusa veznuha. Zeynep kilosunun azaltmayı düşünüyor. Hayır. Zeynep kilosunu artırmayı düşünüyor. E, istiyor. Turidu Zeynebu en yezide veznuha dememiz lazım. Doğrusu bu şekilde. Ekelet Zeynebu ve şeribet kethiran ve zallet nahifeten. Burası doğru. Zeynep yedi, içti, çok içti fakat aynı yine zayıf kaldı. Hiç ileri gitmedi, ilerleyemedi. Buradaki o kaldı o manada yani. Hiç ilerlemedi. Aynen olduğu gibi kaldı. Burası da doğru. Meryem turid en tekune seminen. Burası yanlış. Zeynep'u turid en tekune semineten. Meryem'u turidu en tekune nahifeten. O zaman buraya şöyle yazacağız. Şuradaki ilk üç kelimeyi yazacağız. Sonra buraya nahifeten diye değiştireceğiz. Doğrusu bu şekilde. Es-savab doğrusu bu şekil. Zade veznu Zeynep ve nekasa veznu Meryem. Zade ziyadeleşti. Ne? Veznu Zeynep. Zeynep'in kilosu ziyadeleşti. Hayır, ziyadeleşmedi. Ve nekasa veznu Meryem. Meryem'in kilosu da noksanlaştı, azaldı. Hayır, o da azalmadı. O zaman ne diyeceğiz? Ma zade veya lem yezid. Ma zade dediğimiz. Ma zade veznu Zeynep ve ma nekasa veznu Meryem diye buraya doğru olarak yazacağız. Et-tedribu thani. Ecib bihtisarin amma yeli. Ecib sen cevap ver, cevapla. Bihtisarin kısa bir şekilde, ihtisar olarak, kısaca, bir mana kısaca. Amma yeli şu aşağıdaki gelenleri kısaca cevapla. Mâzâ turidu Zeynep? Zeynep ne istiyor? Turidu Zeynep en yezide veznuha veya turidu Zeynep en tekune semineten. Mâzâ turidu Meryem? Bu da bunun tam aksi olacak. Turidu Meryem en yengusa veznuha ev en tekune nahifeten olacak. Ma veznu Zeynep hamsetin ve hamsun kilo. Şöyle veznu Zeynep'e hamsetin ve hamsune kilen kilen.
Ve ma veznu Meryem'e? Cevap: Veznu Meryem'e tis'un kilen. doksan kilodur. Mâzâ fealet Zeynebu liyezîde veznuha? Zeynep kilosunu fazlalaştırmak için ne yaptı? Yani kilo almak için ne yaptı? Ekelet kethiran ve şeribet kethiran. Çok yedi, çok içti. Mâzâ fealet Meryemu liyenkusa veznuha? Meryem kilosunu azaltmak için ne yaptı? Teraket Meryemu es-sükkeriyat ve neşeviyat ve mâreset er-riyadate. Spor yaptı, nişasta ve şekerli yiyecekleri ne yaptı? Terk etti. Müfredat kelimeler. Tedribul evvel, birinci alıştırma. Sıl beynel fi'l vel ismil münasip. Fiil ve münasip isim arasında bir eşleştirme yap, birleştirme yap. Bu şekilde. Sümme istamil, sonra kullan. İstahdim de olabilir burası. El kelimeteyni, iki kelimeyi nerede? Fi cümletin, bir cümlede, min inşaike, inşa ettiğin, senin inşa etmiş olduğun bir cümlede kullan. İşte buraya bir cümle inşa edeceğiz. Ama bu iki kelimeyi de kullanacağız içerisinde. Evet. O zaman şöyle yapmamız lazım. Yeskunu, önce buraya bir eşleştirelim. El camia yumaris riyadaten yezidu vezin yetenavalu taamen. Birincisinden başlayalım. Yeskunu Ahmedu fi beytin. Ahmet evde oturuyor. Evet. İkincisi yedrusu el camia. Ahi yedrusu fi camiati İstanbul. İstanbul Üniversitesi'nde okuyor. Yumarisu. Buraya yapmışız. Evet, şöyle. iki, üç şuraya gelecek. Yumarisu Ali riyadaten kulle yevm. Ali her gün spor yapıyor. Yezud, yezidu veznu. Yezidu veznu Ahmed'e bisebebi eklil kethir. Şöyle diyelim. Bisebebi kethratil ekl el-lahm ve-decac ve-semek. Ahmet'in kilosu fazlalaşıyor. Et, tavuk ve balık çok yediğinden dolayı. Yetenavelu ta'amen.
Yetenavalu taamen. Ene etevanu etenavelu desek olmaz. Burada bunu kullanmamız lazım. O zaman huve diyeceğiz. Başka birisi, çünkü bu fiili muzari, mufret müzekker gayip. Hazırda olmayan birisinden misal vereceğiz. Yetenavelu Mehmet, Muhammed daha doğrusu öyle yazılır. Mehmet thelâth vecebat taamen. Üç öğün yemek yer. Üç öğün yemek yer diyebiliriz. Evet, devam edelim. Tedribu thani, ikinci alıştırma. Da kela kelimati sunduk, kutu kelimelerini koy. Tahtel fi'lil munasib, münasip olan fiilin altına. Yani kutudaki kutu kelimelerini, şu kutudaki kelimeleri buradaki münasip fiillerin altına koy. Mesela ye'kul ve yeşrab, yiyor, içiyor. Yani yer, içer. Buna ne yeniyor ve ne içiliyor? Bunları buraya getireceğiz. Ye'kulu el hubze buraya gelmiş. Yeşrabu, burayı şimdi şu şekil yapalım. Eşşaye, çay içer. Ye'kulu el halva, tatlı yer. Evet, burayı şuraya bindirelim. Bu şekilde. Yeşrabu el kahve. Ne içer? Kahve içer. Ye'kulu el asel. Balık yer. Ye'kulu es semek. Balık yer. Ye'kulu el asel, bal yer. Karıştırdık. Asel bal, semek balık. Evet, fakiye, o da buraya gelecek. Ye'kul el fakiye, meyve yer. Ye'kulu el eruz, pilav yer. Bunlar da el asir, meyve suyu içer. Elma su içer. El halib süt içer. Evet, ye'kulu ve yeşrabu fiilleri de bu şekilde isimlerini, kelimeleri almış oluyor. Yenecekler ve içecekler. Evet, burada lahme. El-lahm, bunu unutmuşuz, en önemlisini. Araplar için tabii ki. Şuraya yazalım bunda. Ye'kul lahme, et yer, yiyor. Devam edelim. El-vahdetul ula, birinci ünitedeyiz. Mulahaza nahviye. Nahvi bir nahiv hatırlatması, nahiv notu manasında. La ennafiyetu, la'yı nafiye, nefyeden, menfi manasında menfilik olan la.
Nafiye ne gibi? Nefa yenfi nefyen rama yermi gibi. Fehuve nafin. Bu müzekker. Müennesi nafiyetun. La nafiye. La harfu nefi. Nefi harfidir. Yekunu olur ma ba'dehu. Ondan sonra menfiyen menfi olur. Yani la'dan sonraki gelen herhangi bir şey ne olur? Menfi olur. Burayı kaldırıyoruz. Ödrus oku, çalış, ders yap ve lahiz dikkat et. El isbat en nefi. Evet. İsbat müsbet. Bu da menfi, nefi. Yani şurada manalarda göreceğiz. Bunları bir manasını verelim. Zaten bunu da anlarız. Meryemu tuhibbul ekle. Meryem yemeği seviyor. El ekle. Tuhibbu seviyor, sever. El ekle yemeği. Bunu daha önce de hatırlatmıştık. Birinci ünitede, birinci ciltte, El Arabiyyetü Beyne Yedeyk serisinin birinci cildinde biliyorsunuz on altı üniteyi doksan dokuz video olarak tercüme ettik ve YouTube kanalımızda oynatma listelerinde mevcut. Orada da devamlı hatırlatmıştık. Tuhibbu bu fiili muzari. Bunu yiyor fiili muzari, yer dersek de zamanul vasi, geniş zaman olur. İkisinde, ikisi de kullanılabilir. Yani Türkçe'de tuhib olarak gelir. Cümle içerisinde onun geniş zaman veya şimdiki zaman olduğunu anlarız. Ama Arapçada bu sadece yazılışı bu şekildedir. Meryemü tuhibbul ekle, yemeği seviyor, sever. Meryemü teşrabul halib, sütü içer. Meryem tumarisur riyada, spor yapar, yapıyor. Meryem te'kulul hubze, ekmek yiyor, yer. En nefi, bunların, şimdi bunlar müsbet, yapar, eder, yer, içer. Burada da bunun nefisi, yapmaz, gelmez, gitmez, içmez. Zeynep la tuhibbul ekle, yemek yemez ve yemek yemiyor. Zeynep la teşrabul halib, süt içmiyor. Zeynep la tumarisur riyada, spor yapmıyor. Zeynep la te'kulul hubze, ekmek yemiyor. Evet, müsbet, menfi, ispat, nefi bu şekilde arkadaşlar. La gelmediği zaman ispat müsbet oluyor manası, geldiği zaman da menfi oluyor. Menfiye çeviriyor. Devam ediyoruz. Havvel kema fil misal. Misalde olduğu gibi dönüştür, çevir. Ene a'melu fi şeriketin. Ene a'melu fi şeriketin. Evet, şimdi burada bu ne olmuş?
Burada menfi, pardon müsbet olmuş ispat. Ben çalışırım şirkette. Ene la amele fi şirketin. Çalışmıyorum. Burada menfiye dönüşmüş. O zaman burayı da aynısını okuyacağız. Yedrusu Muhammedun yedrusu fil camia. Muhammedun la yedrusu fil camia. Buraya yazıyoruz. La ekliyoruz. Zeynebu la teskunu fi şakka ekliyoruz. Aliyyun la yeşrabul leben. Saidetu la tedrusu el arabiyye. Manalara bakalım. Ben şirkette çalışıyorum. Çalışmıyorum oluyor burada. Muhammed üniversitede okuyor, okumuyor olur. Menfisi. Zeynep dairede oturuyor, oturmuyor. Ali leben ayran içiyor, içmiyor olur. Saide Arapça okuyor, öğreniyor. Okuyor diyelim. Öğreniyor demek için teteallem dememiz lazım. Tedrusu okuyor, Arapça okuyor. Burada okumuyor. Şurada bir malumat verelim. Yeşrabul leben. Leben ayran demek. Ürdün'de bunun amicesi halk arasında kullanın şenine. Bitti şenine. Ayran istiyorum. Bitti de uridu manasında kullanıyorlar ammecede. Şenine. Evet, devam edelim. Tedribu, tedribu thani, ikinci alıştırma. İhter sen seç. Neyi? El fi'lel münasibe, uygun fiili. Nereden seç? Buraya bağlantı yapıyoruz. Mimma beynel kavseyn, iki parantez arasından. Kema fil misal. Misalde örnekte olduğu gibi. Aliyyun seminun cidden huve yuhibbul ekle. Evet, bu misalde burada nasıl yapacağımız gösterilmiş. Yuhibbu buradan seçilmiş, buraya yazılmış. Buraya bakacağız. Fatıma tedrus kethiran hiye tencah fil ihtibar. Tencah gelecek. Fatıma çok ders çalışıyor. Tedrus ders çalışıyor. O imtihanda başarılı olur, olacak manasına tencah dememiz lazım. Çok çalıştığına göre la tencah başarılı olmaz diyemeyiz. Süleymanu meşgulun cidden. Süleyman çok meşgul. Huve la yumarisu er-riyada. Spor yapamıyor. Yani çok meşgul olduğu için spor yapamıyor. Bu münasip olur. Saidun yecri kethiran huve yumarisu er-riyada. Saidun Said yecri kethiran. Çok e, yürüyor manasında. Yesiru da olabilir. Yesiru, sara yesiru. Çok huve yumarisu riyada. O spor yapıyor. Yani çok yürüdüğü için spor yapmış oluyor. Muhammedun yasumu Ramazan. Ramazan orucunu tutuyor. Huve o fin nehar. La yeşrabu fin nehar. Gündüzleyin ne yapmıyor? İçmiyor. Ramazan şerif orucunu tuttuğu için. Halidun yetenavvelül fatur. Kahvaltı yapıyor elan şimdi. Huve Ye'kulu. Yiyor. Yani kahvaltı yaptığına göre ne yapıyor şu an? Yiyor. Adnan yasilu el melabis fi gurfetil culus. Evet, burada la yasilu diyeceğiz. Adnan la yasilu yıkamıyor. El melabis elbisesi nerede? Fi gurfetil culus. Oturma odasında yıkamıyor. Eğer burada fi hammam olsaydı o zaman yasilu dememiz gerekirdi. Onun için la yasilu diyoruz. Zeydun muslimun huve yusalli fil mescid. Zeyd Müslümandır. O camide namaz kılıyor. Ana fis saffi el-an. Ana edrus. Ben şu an sınıftayım ve ders çalışıyorum, ders yapıyorum. Evet, ikinci dersi, birinci ünitenin ikinci dersini de böylelikle bitirmiş olduk arkadaşlar. Birinci ünitenin üçüncü dersine geldik. Okuma parçası. Burada bir diyalog var. Buradan devam edeceğiz ama şimdi değil. Tekrar görüşmek üzere. Selametle kalınız.